Efendim?
Şimdi babam onu on bin liraya verirse bizim dana kokusuna ne yani?
Abi biz on altı bin lira istiyoruz. Adam on bir bin lira para veriyor. Böyle bir pazarlık var mı ya? İyi yaptı. Allah bereket versin. Güzel parayı gönderdi.
Ama ne kadar kırıldı o şimdi. Bilmedi diye.
Adam kırıldı ama haklıyız abi.
Yok şimdi o adam on altı değil, sen on dört değilsin.
Çiftliğimizin gururu.
Tabii tabii. Hoş geldiniz. Buyurun gelin.
Arkadaşlar kurbanlıklarımızın akşam yemi. Şu mavi küpeliler satıldı. Diğerleri duruyor daha. Akşam manzaram.
Abi sen, sen, sen bizi kırdın. Sen bizi kırdın abi. Öyle fiyat verilmez abi.
Beni döveydin ondan iyiydi.
Abim bak, bak.
Vallahi.
Sen benim elimi tuttun ya bak, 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 bak.
Beni döveydin ondan iyiydi. on bir lira verilir mi tabii?
Bak sen satıcısın, ben de bak yıllarca esnaflık yaptım.
Tamam.
Esnaflıkta nedir? Elini tuttum pazarlık yapıyorum.
Tamam.
Ha. Tamam ben on bir olmaz kardeş. Sen ne dedin?
Ya
on beş dedin.
Bereket versin dedim, elimi çektim, doğru mu?
pazarlık yapılacak fiyat söylemedin ya.
Bereket versin demeyeceksin. Sen orada ha şu olur diyeceğim, ben şu kadar çıkacağım. Sen o şu olur diyeceğim, ben şu kadar çıkacağım.
Bu dana iyiymiş dana.
Hangisi abi? Satılmış o. sekiz,
Sen bu danayı kaça verdin biliyor musun?
Onu Nuh'un babasına verdim.
Nuh'un babasına bu.
Bizim o değil, şunu verdim Nuh'un babasına.
sekiz numara bu.
Nuh'un babası kim ya? Nuh kim ya?
Ortağım birinin şu bu.
Ortak abi şey annen tanıyor ya. Teyze tanıyor he.
Nuh.
Nuh şey ya annem akrabasıymış.
Nuh kim lan? Bizim köylü mü diyor?
Karadanalı.
Ha onu tanımıyorum.
Aldım hepsini, vallahi eksik yok.
Şimdi ne yapayım?
Benim video çekiyorum.
Bak, mal benim. Gez, ucuz mal al, eğer fazla para, ben her yere Ben alamayacağımı bildiğim için söylüyorum.
Bak, bak ben bunu sevmiyorum işte bak. Bak. Ben seni kendi alanım diye geldim. Gezmeyin diye bak. Ben niye geliyorum buraya? Ben buraya niye çıktım geldim?
Öyle.
Kaça, kaça bitti la pazarlık?
Sence?
on beşe mi?
Dört.
on dörde mi? Yine ucuz.
Ama götürecek.
Sen kesim yok öyle mi?
He. Buçuk dedi. Buçuk dedi. On dördünü baba dedim. Buçuğa inmeyek yirmi dedim. Şey on dörde. Götürecek. Yani yine geldi on dört buçuğa. Ben olsaydım buçuktan kuruş aşağı inmez.
Pazarlığı çekemedik. Pazarlığı çekedik. Maşallah. Dananın sırtı havalanı pisti gibi.
Ya oğlum nazar değil, nazar değil, nazar.
Kur, kur, kuru döşeğe yat üstüne.
Nazar değil. Sen bizim kurbanlığı gördün mü?
He.
Nasıl?
O tufan mı? Benim için önemli değil ya. Ben ibadet olsun benimki. Siz et alır gibi kurban kesiyorsunuz ya.
Ablam hayırlı uğurlu olsun. Allah kabul etsin inşallah.
Bana beş kilosu sarsana şurada.
Kaç kilo? Sağıyor herhalde, taktı makineyi.
Taktın mı?
beş kilo değil mi? Tamam, iki dakika bekleyiver.
Ne kadar veriyorsun?
beş lira yirmi beşe mi veriyorlar? yirmi beşe veriyorlar herhalde.
on beş mi? Niye para veriyoruz lan? yirmiye
Satılıyor öyle, yok. Bizim buralarda hep yirmi beş lira.
Muhammed şuradan kapıya
Bir, bir, isim telefon ver.
E baba.
Yusuf herhalde şunun resmini istiyor. Attı mı?
Kim istiyor?
Çek de attı. Beni arayan bu muydu? Bu kim? Yusuf.
Bakayım numaraya bakayım mı?
Değil.
Kesin parasını düş bari.
Düştüm ben düşeceğim düştüm.
Bak on dörtten bak on dörtten biraz düş bak diyor sana.
Daha beni üzme bak. Uğraştırma beni. Beni uğraştırma.
Bak beni de kırma işte bak.
Bak teyzemi üzmemen için elinden kalsın, bırak bırak Muhammed.
Kırma bak. Ha. Bak sen de beni de üzme bak. Ha. Ben
Kalsın oğlum, bırak.
Yok yok.
Ya abla.
Hayret bir şey ya vallahi billahi ya.
Ya vallahi bıçak parası değil ya. Ben kasaba versem zaten o parayı.
Şey, faturasını verdin mi?
iki yüz lira yazdım.
Bırakayım.
Yo yo bağla bağla küpesini takalım ya.
Peki var mı fotoğrafı kullandı?
Yok satıldığına dair şundan takıyoruz biz kendi küpemizi.
Yılmaz videosunu çekti.
Kardeşim.
Biraz video çeksene. Muhammed'i çek şöyle, şunu yakalarız.
Ya abi şey duraklatsana iyice.
Küpesi ben alamıyorum.
Duraklat da şey yapalım.
Ha orada küpe numarası vardı.
Abi şunu sen çek de bize telefon atıver sen.
Sevgili.
Hafızalarda öyle.
Küpe numarası vardı onun en son ben çektiğim resme baksana.
Sen çek de numarayı verin, numarayı atıver sana zahmet ya.
Tamam abi.
Şöyle dursun diyorum.
Geliyorum şöyle.
Abi şöyle devam et. Ben çektim abi, sana atarım bunu, tamam mı?
Bu tarafa dön yan koymasın şu an. Bu tarafa geçme.
Mecbur gidecek lan.
Bir şu tarafa bir dönse.
Daha orada çektiğim resimde şey var. Tamam bu işte adam resmini yaptı. Şöyle numarasını çektiydim ben bir.
Bakan ne?
Baba yirmi üç, yirmi üç, yüz sekiz. yirmi üç, yirmi üç, yüz sekiz. yirmi üç, yirmi üç, on sekiz. on sekiz. yüz sekiz. yüz sekiz yazdım, on sekiz
yirmi üç, yirmi üç, yüz
yüz
yazdım.
sekiz diyor.
sekiz, yüz sekiz, pardon.
yüz sekiz yazıyor, on sekiz yazıyor.
Demin
Pardon, pardon.
Heh. Heh. Tamam şimdi daha iyi yakaladım.
şunu bir al, ben onun küpesinde yapayım. Biraz şunu tut.
Hayırlı uğurlu olsun abi, Allah kabul etsin.
Eyvallah. Sen oğlu musun Serhat'ın?
Ben oğlum.
Valla.
Ne yazdın ya?
Ne? Kendine dikkat et Muhammed.
Sen burada kalabalık sen de görürüm. Girebilirsen de.
Ben sabah beşinde geliyorum.
Tamam.
Allah Allah.
Sorulmazsa ben ama rampanın oraya mı?
Aslında sen çırak kapıyı oraya var ya, oraya ha.
Akşamdan rampanın oraya bağlayayım ben onu. Rampa oraya bağlayayım.
Şey yok, kolay oldu yani.
Sararlarsa o bizde. O zaman en büyüğünden tutar götürürsünüz.
Yok ben kurbanlık istedim, başka istedim.
<laughs>
yedi kişi, yedi kişilik de versin istemem diyor.
Tane kapı.
Buna ne yazacaksın sen?
Bizim şunu yazabilirim ya.
Ne yazacaksın ki?
Sana gidecek diye yazacağız ya.
Ha.
Yazdın ya oraya küpeyi.
Ya unutuyordur adam yazsın sen ha.
Burada biz onun harfini hazırlamamız lazım.
Arka gününe kadar kaldırır Murat bizim kestiriyor.
Keserse duamızı alıyor canım, Allah Allah. Kesmezse ne diyor? Adam kurbanı falan alıyor ki.
Beklememiz lazım. Biz o saat bizi duramıyoruz.
Sana da kestim. Yıkarız yıkmaya da.
Ayarını
Ben
Hayır, aklına çıkacak bana gerekli.
Kilo da kaldı.
Yazdık yazdık, küpeyi yazdık.
Çek. Allah kabul etsin. Ağırlarına hizmet versin. Dur küpesini de çek. O küpe var mı? Küpeyi çek. Sana küpe lazım. Dur tamam. Kalem şöyle mi böyle?
Karta da çekiyor musunuz? Karta da çekiyorsunuz mu?
Makine yok. Öyle bir hizmet veremedik daha. <laughs> Ama para sayma makinesi alacağım.
Hayır varsa çektireceğim parasını. Para sayma makinesi var mı?
Getireceğim inşallah.
<laughs>
Onda sahte paradan korktuğumuz için, yoksa şeyden değil.
Bayram günü öyle oluyor değil mi? <laughs> Ha, ona mor ışık alacaksın o zaman.
E hangi birine bakacaksın mor ışıkla?
Kurbanlık yerine mor ışık alacaksın.
Hangi birine bakacaksın?
Onu tuttuğun zaman ve gösteriyor. Desteği tut gösteriyor.
Öyle mi?
Tabii canım o. Öyle hangi birine bakıyorsa bir tane bir tane.
Ya.
Desteği tuttuğun zaman böyle şey gibi çıkartıyor.
En temizi makine ya bir tane.
Lazer ışığı var ya, lazer gibi çıkartıyor hemen şöyle vuruyor.
Aşağıdan yukarıdan göründüğü gibi görünmüyor değil mi?
Kuyumcu arkadaşlar da var onlar.
Niye hep bu oğlan giriyor, siz girmiyorsunuz?
O, o işi o, onun işi o. Onun işi o abi. Yok üzülme, onun da işi o abi. Herkes işini yapacak.
Hepimiz çalışanız ya, çok üzüldüm.
Ben de seve seve yapıyormuş.
E bizim de işlerimiz var, biz de işlerimizi yapıyoruz.
Ya bu, bu adamların işi o. Sen yargıda çalışıyorsun. Senin işin o.
Çocuk içeriye giriyor ya, ona çok üzüldüm.
E tamam, onun görevi o.
Ya işte onun işi o diyorum. O öğrenmiş, ilmini, ilmini öğrenmişler.
Benim görevim marketçiyim, ekmek satıyorum.
Sen şimdi başka yerden gelip de bunu yapamazsın.
Abimin mesleği, herkesin mesleği.
Yani. O da
<laughs> Çıkar.